Merhabalar, ben Mister T A. Bu videoda built-in function'ları, yani Python'ın kendi hazır fonksiyonlarını ve Python kurulumu ile hazır bir şekilde gelmeyen fakat internetten araştırıp kullanabileceğimiz hazır fonksiyonları kullanmayı öğreneceğiz. Daha önceden oluşturmuş olduğumuz fonksiyon dosyasında çalışmaya devam edeceğim. Fakat eski kodları commentliyorum. Önceki videolarımızda string, integer, float gibi çeşitli değer tipleri öğrenmiştik. İşte bu değerlerin tipini unutur ya da karıştırırsak Python paketi ile hazır bir şekilde gelen type fonksiyonunu kullanabiliriz. Type yazıyorum ve parantez açıp kapatıyorum. Bu parantezin içine hangi değerin tipini öğrenmek istiyorsam, misal ben elmanın tipini öğrenmek istiyorum. Bunu parantezin içine yazıyorum. Type fonksiyonu bana elmanın tipini return ediyor. Bu return edilecek değeri görebilmek için de bunu print ediyorum. Gördüğünüz gibi elmanın tipinin string olduğunu ekrana yazdırdı. Daha doğrusu str yazdırdı. Str string'in kısaltmasıdır. Ayrıca integer'ın kısaltması int'tir. Float'un kısaltmasını tahmin edin bakalım. Float. Kısaltması yok bunun. beşin de type'ına bakalım. Int dedi. Yani integer dedi. Bir de küsuratlı bir sayı deneyelim. beş nokta sıfırı deneyelim. Bunun da değerinin float olduğunu bize print etti. Bir de tırnak içinde beşin tipi neymiş bakayım. Neticede tırnak içinde ne varsa string oluyor demiştik. Ama içindeki de sayı, yani integer. Kafa karışıyor ister istemez. Type fonksiyonu ile tipine bakalım ve emin olalım. Evet, tırnak içindeki her şey string oluyormuş. Artık emin olabiliriz. Şimdi diyelim ki içinde string üç ve string beş değeri olan iki tane çantam var. Ve ben bunları toplamak istiyorum. Aslında hedeflediğim üç ile beşi toplayarak sekiz yapmak. Fakat bunlar string olduğu için artı operatörü string ile string'i yan yana yazdırarak otuz beş gösteriyor bize. Yani üç ile beş arasında matematiksel bir işlem yapamıyor. üç ile beş arasında matematiksel bir işlem yapabilmem için bu çantaların değerlerini bir şekilde integer'a çevirmem lazım. İşte burada bir başka built-in function olan int fonksiyonu derdimize çare oluyor. İki çantayı da int fonksiyonuna veriyorum. Int fonksiyonu bu stringleri integer'a dönüştürüyor ve integer'ları artı operatörü matematiksel işlem yaparak toplayarak sekiz değerini ekrana print ediyor. Bu printleri commentliyorum ki ekranda kalabalık yapmasınlar. Şimdi bir başka değişken oluşturup adını cüzdan koyuyorum. Cüzdanın içine de on beş T L koydum. Şimdi ekrana tam üç değeri print etmeye çalışacağım. Birinci değerim string ben zenginim, benim tam. İkinci değerim Cüzdanın içindeki para miktarı ki bu bir integer ve üçüncü değerim yine string T L param var. Bunları birleştirerek bir cümle oluşturacağım yani. Bildiğiniz gibi artı operatörü string ile integer'ı işleme sokamıyor ve bu sebeple program bize hata verdi. Str yani ben zenginim, benim tam ile integer yani on beşi işleme sokamıyorum dedi. Buna nasıl bir çözüm bulabilir ve ekrana ben zenginim, benim tam on beş T L param var yazdırabiliriz? Çok basit. Str fonksiyonu bize bu konuda yardımcı oluyor. Ben string'e çevirmek istediğim şeyi str fonksiyonuna veriyorum ve str fonksiyonu bana onu string halinde return ediyor. Ve daha sonra programımız bu string on beşi diğer stringlerle birleştirip ekrana yazdırıyor. Bu string ve integer'ları artı operatörüyle birleştirmeden sanki farklı cümlelermiş gibi değerlendirip aralarına virgül koyarak da yazdırabiliriz. Gördüğünüz gibi sonuç aynı. Virgül konduğu zaman virgülün sağındaki ve solundaki değerlerin cinsinin bir önemi kalmamaktadır. Fakat virgül araya bir boşluk daha ekliyor. Buna dikkat etmelisiniz. Bunları da kommentliyorum ve bir değişken oluşturup adına kesirli sayı koyuyorum. İçine de küsuratlı bir sayı değeri verdim. Bu sayının yirmi altı katı neymiş merak ettim ve yirmi altı ile çarpıp print ettim. Upuzun bir sayı çıktı karşıma. Ama bu sayının noktadan sonrası çok küçük bir değer olduğu için umursamıyorum. Bu kısmı silmek istiyorum. Nasıl yapabilirim? Bildiğiniz gibi integer değerlerin küsuratı yok. Öyleyse ben bu küsuratlı sayıyı integer'a çevirebilirim. Böylece noktadan sonrası küsurat olan kısım kaybolur. Ve gördüğünüz gibi çevirdiğimde küsurat kayboluyor ve sadece noktanın sol tarafı kalıyor. Peki bu durumun tam tersini istersem, yani küsuratsız bir sayıya küsurat eklemek istersem ne yapmalıyım? Misal, cüzdan değişkenim vardı benim, içinde de integer on beş vardı. Ben bu on beşi küsuratlı bir hale getirmek istiyorum. Bu yüzden cüzdanı float fonksiyonuna veriyorum ve bu fonksiyon bana float bir on beş yani on beş nokta sıfır döndürüyor. Matematiksel değer olarak on beş ve on beş nokta sıfır aynı biliyorsunuz. Ama programlama dilinde farklı değer cinslerindeler. Peki float bir sayıyı string'e çevirebilir miyim? Onu da yapabilirim. Bu gördüğümüz fonksiyonlar bilgisayarımıza Python'ı kurduğumuzda hazır gelen fonksiyonlardı. Bildiğiniz gibi programlama çok büyük bir deniz ve başkalarının hazırladığı bu hazır fonksiyonların hepsini Python'ı kurarken yüklemeniz çok zor. Fakat bu diğer hazır fonksiyonlara da internetten ulaşabiliyoruz. Bir çanta oluşturup içerisine yirmi beş integer'ını koyuyorum.
Amacım bu yirmi beşin karekökünü almak. Bir sayının karekökünü o sayının sıfır nokta beş üssünü alarak bulabiliriz. Çanta birin de karekökünü bu şekilde buldum. Integer ile float'u işleme soktuğumuz için sonuç da float oldu. Sonucu int fonksiyonu ile integer'a çevirdim. Bu karmaşık işleri yapması için birileri fonksiyonlar hazırlamışlar. Bu fonksiyonları alacağımız yere kütüphane diyoruz. Ve bu kütüphanenin adı Math kütüphanesi. Math kütüphanesini ithal yani import etmemiz lazım. Import ettiğimiz zaman bu kütüphanenin içindeki fonksiyonları kullanabileceğiz. Math kütüphanesinin içerisinde karekök alan bir fonksiyon var. S Q R T fonksiyonu. Bu fonksiyonu çağırabilmem için önce kütüphanenin adını, daha sonra bir nokta koyup kullanmak istediğim fonksiyonunun adını yazıyorum. Pycharm leb demeden leblebiyi anlıyor demiştik. Gördüğünüz gibi noktayı koyduğumuz an Math kütüphanesinin içindeki tüm fonksiyonları bize gösterdi. Burada S Q R T fonksiyonunu seçebilir ya da kendiniz yazabilirsiniz. Bu fonksiyonun içerisine karekökünü almak istediğim değeri veriyorum ve fonksiyon da bana karekökünü alıp sonucu return ediyor. Bu da sonucu float verdi, integer'a çeviriyorum. Tabii ki Math kütüphanesinin tek fonksiyonu S Q R T değil. Peki diğer fonksiyonlarını nasıl öğreneceğiz? Tabii ki Google amcaya sorarak. Google'da arayacağınız şeyi bulabilmeniz için anahtar kelimelerinizi iyi seçmeniz lazım. Bizim anahtar kelimelerimiz Python, Math ve Library. Library kütüphanenin İngilizcesi bu arada. Aratıyorum ve gördüğünüz gibi aradıklarımı hemen buldum. Python iki nokta yedi kullanıyoruz biz. Bu yüzden buna tıklıyorum. Kütüphane açıldı ve gördüğünüz gibi içinde bir sürü fonksiyon var. Math nokta ceil, math nokta copysign, math nokta fabs, math nokta factorial. Sonunda bildiğim bir şey bulabildim galiba. Bu bildiğimiz faktöriyel alıyor sanırım. Gördüğünüz gibi daha bir sürü fonksiyon var. Ben math nokta factorial'ı denemek istiyorum. Bunu bir deneyelim. Math nokta factorial ve parantez içine faktöriyelini almak istediğim değerin olduğu çantayı koyuyorum. Uuu, bayağı büyük bir şey çıktı. Çantadaki değeri biraz küçülteyim. beş yaptım ve beşin faktöriyelini yüz yirmi olarak verdi. Eğer bunu bu fonksiyonu kullanmadan manuel olarak yapsaydım beş, dört, üç, iki, biri çarpmak durumunda kalacaktım. Ve son olarak sık sorulan bir soruya cevap verelim. Fonksiyonlar parantezin içinden birden fazla input alabilirler mi? Sorunun cevabı Alabilirler.
Evet.
Mesela bir toplayıcı fonksiyonu yapalım. Bu fonksiyon kendisine verilen sayıları toplasın. Şimdilik içine sadece x ve y inputlarını verip fonksiyonu çağırırken de bu inputlara değerlerini üç ve beş olarak yerleştiriyorum. Fonksiyonum bunları topluyor ve çıkan sonucu return ediyor. Return ettiğim bu değeri görebilmek için de print ediyorum. Daha fazla sayıyı toplamak istersem Parantezin içine daha fazla input koyabilirim. Ve yine bu inputlara değerlerini fonksiyonu çağırırken vermem gerekli. Daha sonra bu değerleri de fonksiyonun içinde kullanabiliyorum. Programlamanın yüzde onu kendi yazdığın kodları kullanmak, yüzde doksanı ise başkalarının hazırlamış olduğu kodları kendi kodlarınıza entegre etmektir. Bu videoda başkalarının hazırlamış olduğu kodları nasıl kullanacağımızı öğrendik. Programlamanın can alıcı noktalarından değişkenleri, değerleri ve fonksiyonları öğrenmiş bulunuyoruz. Bu konularda her şeyin en ince ayrıntısına kadar anlaşıldığından emin olmalıyız. Buraya kadar anlaşılmayan bir nokta var ise yorumlarda sorabilirsiniz. Önümüzdeki videoda loop'ları yani döngüleri öğrenip programlamanın hareketli dünyasına dalacağız. Lütfen videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.